Selamlar arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz olduğu gibi ban yedim. Neden olduğunu hiç bilmiyorum. Daha yeni yaşandı. Ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Asıl Ares şeyin ban yedi. Diğer hesaplarımı hiç bilmiyorum. Sizinle beraber bir bakacağız. İlk başta bir Ares GT hesabını bir girelim. Direkt böyle şey diyemiyorum ben bu konuya. Mecburi bu artık neyse ulaşacağız. Şimdi arkadaşlar diğer hesaplarımıza bakalım. Çünkü diğer hesaplar ban yese benim hayatım biter. Bütün BG'lerim orada. Evet, ban yememiş. Arkadaşlar çok sevindim. Acayip şu an oradaki yeri de sansürlerim. Dolgun kısmını sansürlerim. Allah'ıma çok teşekkür ederim. Bütün wordlerim, bütün şeylerim buradaydı. Arkadaşlar yeni bir hesap açacağız. Yeni RSGT yapacağız. Bazı RSGT'lere sakınlıkla güvenmeyin. HM'imiz gizli olacak bazı şey nicklerle. O yüzden de çoğunu göstermeyeceğim. Sadece bir tane hesabımı göstereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Herkese görüşürüz.